Çalışıyorlarsa umut kesilmez. Asla. Her şey güzel olacak dedik. Belki bugüne kadar olmadı. Ama yine de her şey güzel olacak. Buna inanalım. Şimdi sevgili dostlarım, çok fazla uzatmıyorum. Bu şarkıyı muhtemelen biliyorsunuzdur. Çok da genç dostlarım var. Beni tanımayan şarkımı tanıyabiliyor çünkü. Bir kıvılcım düşer önce büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak, her derde, sevince, kedere ve yürümek bir ömür boyu beraberce el ele. Haydi hep birlikte şarkımızı söyleyelim. Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel ortak olmak ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmayacak o ta içten gülen gözlerde.